Tamam, bu iddialarını yazılı olarak dökmen gerekiyor.
Nasıl yapalım
Bunun çözümü bu değil. Ama yazılı olarak bütün iddialarını yazabilirsin, itirazını yapabilirsin.
Abi ben istiyorum ki abi bak aracım arız yaptı.
Ya sen konta kapat gel, konta kapat.
Bak aracım arız yaptı. Aracın yağ şeyi patladı dedim. Bak gelemedim bak. Araba şu anda yağlı bak. Dedim ki aracım gelemedim. Araba sanayideydi. Bak abi bu hep yağ yağ. Şu hep yağ.
Sakin ol, sakin ol arkadaşım, sen gel kapıya.
Bak abi bunlar hep yağ. Bu suyun içinde yağ var. Ben bir vatandaş memur olarak bir vatandaş olarak söylüyorum. Abi bu domatesi sen evine 20 TL'de alır mısın? Sen alır mısın şu zamanda? Şu zamanda alır mısın? Şu fiyatlarda alır mısın? Abi bak adam bana 20 TL'de işlem yapıyor. Ben bu domatesi 20 TL'de almışım işlem yapıyor.
Tamam, bunun çözümü bu değil.
Kim abi?
Bunun çözümü itiraz etmeniz gerekiyor.
Abi her gün burada adamlar, abi bir dakika. Adamlar bana diyorlar ki benim orada haldeki adamlar alsınlar işlem yapsınlar bana. Yapsınlar abi, hiç sorun değil. Ben bunu 5 TL aldım. Abi 5 TL aldım domatesi. Sattım domatesi adam bana 20 TL almış işlem yapıyor. Al hepsi burada. Ben alışımına 2 TL.